Değerli takipçilerim, son günlerde yine bir haber dolaşıyor. Metformin prostat kanserinden koruyor mu? Şimdi gelin bunu net, sade ve bilimsel şekilde konuşalım. Metformin uzun yıllardır tip iki diyabet tedavisinde kullandığımız bir ilaçtır. Şeker dengesini düzeltir, insülin direncini azaltır. Bu yönüyle güvenilirliği iyi bilinen bir ilaçtır. Son yıllarda ise kanserle ilişkisi araştırılmaya başlandı. Bunun sebebi şudur: obezite, insülin direnci ve yüksek insülin seviyeleri bazı kanserlerin gelişimini kolaylaştırabiliyor. Metformin de bu mekanizmayı baskılayabiliyor. Laboratuvar çalışmalarında, yani hücre ve hayvan deneylerinde metforminin bazı kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlattığı görülmüş. Bu bulgular acaba kanserden koruyucu olabilir mi sorusunu gündeme getirmiştir. Ancak iş insan çalışmalarına geldiğinde tablo net değildir. Bazı gözlemsel çalışmalarda metformin kullanan erkeklerde prostat kanseri riskinin biraz daha düşük olduğu rapor edilmiştir. Fakat daha büyük, daha iyi planlanmış çalışmalarda bu koruyucu etki net olarak kanıtlanamamıştır. Hatta bazı yeni çalışmalarda metforminin düşük riskli prostat kanserinde hastalığın seyrini değiştirmediği de gösterilmiştir. Yani bilimsel literatürde sonuçlar çelişkilidir. Bu da şunu gösterir: metformin bugün için prostat kanserinden koruduğu kesin olan bir ilaç değildir. Burada çok önemli bir noktayı özellikle vurguluyorum. Metformin diyabeti olmayan bir kişide kanserden korunma amacıyla başlanacak bir ilaç değildir. Bu bilimsel olarak doğru değildir ve tıbben de önerilmez. Prostat kanserinden korunmanın yolu belli. Düzenli kontroller, P S A takibi, sağlıklı beslenme, ideal kiloyu korumak, fiziksel aktivite ve gerektiğinde erken tanı. Bunlar kanıtlı yaklaşımlardır. Özetle söylüyorum, metformin ilginçtir, araştırılmaya devam edilmektedir. Ama bugün için prostat kanserinden korur demek bilimsel olarak erken ve yanlıştır. İlaçlar mucize değildir. Sağlık kulaktan dolma bilgilerle değil, bilimle yönetilir.